Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size 13-19 Ocak tarihleri arasındaki önemli gezegen etkileşimlerini ve bu etkileşimlerin burçlarınıza etkilerinden bahsedeceğim. Ben Tuğba Karadayı Ulusoy, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bunlar genel gökyüzü olaylarıdır. Günlük programlarınızı gezegen etkileşimlerine göre yapabilirsiniz ama genel yorumlar olduğu için yükselen burcunuza göre burç yorumlarını dinlemenizi tavsiye ederim. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda bunlar genel yorumlar, ben kişisel yorumları merak ediyorum diyorsanız aşağıdaki numaradan benden danışmanlık alabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olur, videoyu beğenir ve yorumlar yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, bu hafta gayet önemli gezegen etkileşimlerine sahibiz. Ayın 13'ünde Mars retro pozisyonda, Neptün üçgeni gerçekleşecek. Üçgen açılar tatlı açılar olarak bilinir ama ben astrolojik olarak sevmem çünkü kusursuz bir akış anlamına gelir. İkisi de su elementinde, su ile ilgili konular gündemimizde olacak. Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşeceği için vatan toprakları, su ile ilgili konular, madenle ilgili, yeraltı kaynakları ile ilgili konular gündemimizde olabilir. Yengeç bir şeylerin sonunun gelmesi anlamına gelir. Bu dönem denizlerle ilgili kazalar, gemi kazaları, okyanuslarla ilgili problemler, deniz ve okyanustan gelen depremler de gündemin konusu olabilir. Temkinli olmakta fayda var. Aynı gün Güneş'in de Uranüs'le bir üçgen açısı gerçekleşecek. Bu da diyor ki öngörülemeyen olaylar gündeme gelebilir. Bireysel anlamda özgürleşme ihtiyacımız olurken otorite figürlerinin özgürleşmesi bir anda otorite figürleriyle ilgili öngörülemeyen olayların gelişmesi anlamına da gelebilir. Bu dönem kalp ve tansiyon hastalarının ekstra dikkat etmesi gerekmektedir. 14 Ocak tarihinde gece 01.26'da Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay Yengeç Burcu'nun 23 derecesinde olacağı için 23 derecelerde gezegenleriniz varsa daha fazla etkisi altında kalabilirsiniz. Özellikle yengeçler, akrepler ve balıklar desteklenirken koçlar, boğalar ve teraziler birazcık zorlanabilirler. Şimdi Yengeç Burcu ne demek? Demin de bahsettim. Aslında Yengeç Burcu vatan toprakları demek. Birazcık daha ait olduğumuz konular demek. Koruma, kollama, besleme, beslenmekle çok bağlantılıdır ve suları, okyanusları fazlasıyla temsil eder. Şimdi burada gerçekleşecek olan bir dolunay bu konuların ortaya çıkacağını gösterirken yanındaki Mars ise askeri hareketlilik anlamına gelebilir. Aynı zamanda Mars Yengeç Burcu'nda retro pozisyonda olduğu için su ile ilgili savaşlar, duygusal manipülasyonlar, duygusal konular da gündemimizde olacak gibi gözüküyor. Gökyüzünde su elementi çok fazlasıyla hakim olduğu için duygusal konular, biraz manipülasyonlar, biraz sezgiler, gizemli konular gündemimizde olacak. Bu dolunayın aslında Kiron'a bir karesinin olması, yaralanma, hasar, askeri hareketlilik, sağlıkla ilgili konular, ameliyatların da fazlasıyla gündemimize gelebileceğini gösteriyor. Neptün'e, Satürn'e ve Venüs'e uyumlu açısı var. Tabii ki bu Neptün açısından çok hoşlanmıyoruz biz. Aslında bireysel bazda baktığımız zaman uzun ilişkilerle ilgili konuları, evlenmeyi, evlilik konularını gündeme getirirken dünya astrolojisinde yine denizler Denizle ilgili kazalar, gemiler, gemilerin rotadan çıkması, dümen kırılması gibi konular, gemi kazaları, gemilerden petrol sızıntısı, doğalgazla ilgili konular da gündemimize gelebilir gibi gözüküyor. Ülkemizin haritasında birinci evinde gerçekleşecek olan bu dolunay halkı ve halkın durumunu oldukça fazlasıyla etkileyecek gibi gözüküyor. Aynı zamanda haritamızdaki Satürn-Merkür kavuşumuna da kare açı yapacağı için bu dönem anayasa konuları oldukça fazla gündemimizde olabilir. Yasa, adalet, vatan toprakları, topraklarımızla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler, sınır ötesi operasyonlar bu dönemin gündem konusu olabilir. Ayın 14'ünde yani aynı gün bir Venüs-Jüpiter karesi de gerçekleşecek. Şimdi bu normalde iki tane iyicilin birbirine zorlayıcı açı yapması çok da tatlı olmayabilir. Bireysel bazda şeker hastalarının, diyabet hastalarının ekstra dikkat etmesi gereken bu süreçte bazı anlaşmaların bozulması, sınır ötesi hareketlilikler, sınır ötesi operasyonlar, uçaklarla ilgili konular ve bazı anlaşmaların bozulması anlamına da gelebilir. Ayın 16'sında Güneş-Mars karşıtlığı gerçekleşecek. Mars zaten Yengeç burcunda çok da güçlü olmadığı bir pozisyonda. Güneşle karşı karşıya gelmesi otorite figürlerinin bazı saldırılara açık olduğunu gösteriyor. Agresif enerjilerin çok yüksek olduğunu gösteriyor. Kişilerin kendini ifade etmekle ilgili konularda zorlanabileceği süreçleri işaret ediyor. Bazı patronların, bazı yöneticilerin değişmesi bu dönemin gündem konusu olacak gibi gözüküyor. 17'sinde ise Güneş Neptün'le uyumlu açısını gerçekleştirecek ama aslında bu iki etkileşimde, yani Mars'la yaptığı karşıtlık da bu Mars-Neptün üçgenini tetikleyecek enerjiler olduğu için burada yerle ilgili konular, toprak hareketleri, hatta böyle kurumsal hayatla ilgili konular, bazı cezai işlemler de gündeme gelebilir ve tabii ki yine ben deniz kazalarına dikkat çekmek istiyorum. Ayın 19'unda güzel bir haberim var. Venüs-Satürn kavuşumu gerçekleşecek. Bu uzun ilişkiler demektir. Aslında kalıcı anlaşmalar, sözleşmeler yapılabileceği gibi para piyasalarıyla ilgili yeni kanunların ortaya çıkabileceğini de gösteriyor. Bireysel bazda bir ilişki başlatırsanız bu dönem uzun vadeli olabileceğini gösteriyor. Şirket evlilikleri de bu dönemin gündem konusu olabilir gibi gözüküyor. Aynı gün Merkür'ün hem Satürn'le hem de Venüs'le uyumlu açıda yapması aslında bu ticari konularda kalıcı anlaşmalar yapılabileceği, belki toprakla ilgili yeni anlaşmalar yapılabileceğini, masa başında bazı şeylerin kazanılabileceğini de göstermekte. Ve 19 Ocak tarihinde Güneş Kova burcuna geçiyor ve iyi ki doğdunuz. Bu kadar ciddi şeyden sonra bizim zodyağımızın en çılgınlarının doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum bir Kova burcu olarak. Zodyağın bizim aykırı, asi, isyankar, farklı, orijinal, marjinal ve entelektüel burçları zodyağımızın soğuk nevalesi olarak bilinen ama aslında içleri çok duygusu olan Kova burçlarına da iyi ki doğdun diyorum. Şimdi isterseniz bu zorlayıcı haftanın gezegen etkileşimlerini bireysel bazda nasıl deneyimleyebiliriz ve aslında nasıl kullanabiliriz diye inceleyelim. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu haftanın en önemli konusu olan yengeç dolunayını 4. evinizde deneyimlediğiniz için ben size o evi aldıracağım. Artık mal, mülk, arsa sahibi olmak için çok desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gündem konusu evken ben evi tadilat yapayım demeyin. Yeni bir ev edinin kendinize.
Ailevi konular gündeminize gelebilir. Bu alanda oldukça destekleniyorsunuz. Kariyerden para kazanma konularında çok şanslı olduğunuz bu haftada birazcık daha maneviyata yönelmek ve şifalanmak için güzel bir süreçten geçiyorsunuz. Yer yer kariyerim ve evim noktasında birazcık zorlanmalar yaşayabilirsiniz. İşe mi gitmeliyim, evde mi kalmalıyım, aile büyüklerimle mi ilgilenmeliyim, kendi kariyerime mi destek atmalıyım gibi süreçler gündeminizde olabilir. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Biraz inziva, biraz meditasyonların ruhunuza iyi geleceği bir süreçten geçiyorsunuz. Çünkü günlük rutin işlerinize çok fazlasıyla koşturacaksınız gibi gözüküyor. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber artık daha fazla sosyalleşeceğiniz bu süreçte kalabalıklara girmekten çekinmeyin. Bu haftanın gündem konusu daha çok ailevi konular olacak. Hep bir dengeye getirmeye çalıştığınız bir haftadan geçeceksiniz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta araba almak için oldukça destekleniyorsunuz. Kardeşler, seyahatler, gezmeler, tozmalar, sosyal medyada adınızı duyurmalar oldukça fazla gündeminizde olacak. Eğitim konularının da gündemde olduğu bu haftada biraz fazla para harcama riskiniz var. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bol bol geziyorsunuz, tozuyorsunuz. Arkadaşlıklar gündeminizde olacak. Arkadaşlarınızla vakit geçirmekten keyif alacaksınız. Hatta böyle bu hafta o kadar ulaşım konuları gündeminizde olacak ki sen oraya mı gidiyorsun, buraya mı gidiyorsun, gel ben seni bırakırım, gel ben seni ederim diyebileceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Bu hafta trafikte bol bol sizin adınızı duyacağız gibi gözüküyor. Bekar boğalarım varsa aradığınız aşk sosyal çevrenizde, o yüzden bu hafta bol bol geziyorsunuz. Arkadaşlarınız vasıtasıyla yeni birileriyle tanışabilir. Kalabalık gruplarda böyle yeni organizasyonların içine girdiğinizde birilerinden hoşlaşabilirsiniz. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber kariyer konuları oldukça fazla gündeminize geliyor. Kariyerinizde parıl parıl parladığınız bir sürece giriyorsunuz. Terfiler, yeni iş teklifleri gündeminize gelebilir. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta para konusunda oldukça şanslı bir sürece giriyorsunuz. Maddi konularda çok destekleniyorsunuz. Cüzdanınız doluyor. Hatta bir de üstüne kariyerle ilgili konularda oldukça şanslı bir sürece giriyorsunuz. Fakat bu hafta sizi uyarmam gereken bir konu var. Fazla iyimser olabilirsiniz. Mesela diyelim bir iş yapacaksınız. Biri der ki size, aa der bak gel bunu 5 liraya yap der. Siz de onu 5 liraya yaparsınız ama aslında o işi başka birine 10 liraya yaptırıyor da olabilir. Dolayısıyla maddi konularla ilgili birazcık kandırılma riskiniz var. Kendi değerinizi düşürmemeye özen göstermenizi tavsiye ederim. Yurt dışı bağlantılı işlerin oldukça gündemde olduğu bu süreçte eğitim alma konuları gündeminize gelebilir. Yeni bir eğitime başlamak sizin daha iyi hissetmenize, yeni insanlarla tanışmanıza fayda sağlayabilir. Eğer bekar bir yükselen ikizler iseniz bu hafta aradığınız aşkı kariyer alanlarında bulabilirsiniz. Böyle onunla bununla toplantı varmış, ay yok ben gelmeyeyim tatlım dememeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda uzun ilişki, kalıcı ilişki, söz, nişan, evlilik gibi konularda da oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, tabii ki birinci evinizde bir dolunay gerçekleşeceği için gündem konusu siz olacaksınız. Kendi motivasyonlarınız olacak. Fiziksel güzelliğinizle Adınızdan söz ettireceğiniz bu haftada aynı zamanda yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışına açılmak, böyle ufkunuzu genişletmek, uzak yerlere seyahatler oldukça fazla gündeminizde olacak. Arkadaşlıklarla ilgili alanda da oldukça fazla destekleniyorsunuz. Evliyseniz eşinizle konser monser gezebilirsiniz. Bu alanlarda sosyal aktiviteler alanında çok destekleniyorsunuz. Yok ben bekarım, aradığım aşk nerede diyorsanız size bir yabancı damat ya da yabancı bir gelin gözüküyor. Aradığınız aşk uzak diyarlarda olabilir ama yine de bu ilişkide oldukça mutlu olabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Belki uzaktadır ama sizin için geri gelir. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber belki bazı operasyon konuları, ödemeler, harcamalar gündeminize gelebilir. Lütfen sağlık kontrollerinizi eksik etmeyin. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, ne konuştular arkanızdan be? Vallahi bu yengeç dolunayıyla beraber bu arkanızdan konuşan insanları tıkır tıkır duyacağınız, göreceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Ve bu arkanızdan konuşan insanlar aslında sizin ayağınıza taş değdirmeye çalışırken sizin ayağınıza hiçbir taş değmeyeceği gibi kariyer ve iş konularında oldukça desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Bu hafta birazcık daha içinize çekilmek isteyebilirsiniz. 2025 planlarınızı değerlendirmek isteyebilirsiniz. Bu süreçte belki de bazı arkadaşlarınızla artık aranıza sınır koymanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu haftanın en önemli konularından bir tanesi operasyon ve ameliyatlar konusu olacak. Özellikle bu konularda bazı sıkıntılarınız varsa bunların çözümüne de ulaşabileceğiniz bu süreçte Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle beraber ilişkiler konusunda parlamaya başlıyorsunuz. Yeni ortaklık teklifleri alabilirsiniz. Yeni anlaşmalar yapabilir ve hatta taşınabilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta bol bol sosyalleşiyorsunuz ve size aşk geliyor. İnanır mısınız? Vallahi bana sürekli soruyor bu Başaklar. Ben ne zaman aşık olacağım, ben ne zaman aşık olacağım diye. Ben de karşındakini mükemmelleştirmeye çalışmadığın zaman diyordum. Bu sefer demek ki gerçekten mükemmeli sizlere geliyor. Bu dönem bol bol geziyorsunuz, tozuyorsunuz, sosyalleşiyorsunuz, eğleniyorsunuz, gruplara, organizasyonlara katılıyorsunuz. Hayallerinizin gerçekleşeceği bir haftadan geçiyorsunuz. Hem evlilik hem ilişkilerle ilgili desteklendiğiniz bu süreçte bu dönem tanıştığınız insanlar gerçekten hayatınızda kalıcı ilişkiler yaşayabileceğiniz insanlar olabilir ya da ilişkilerinizi kalıcı hale getirebilirsiniz. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber birazcık daha günlük rutin işlerinize koşturacağınız, iş hayatınızda pırıl pırıl parlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta kariyer konularında oldukça desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. İstiyorsanız sektör değiştirebilirsiniz ya da bugüne kadar yaptığınız işlerin ekmeğini bol bol yersiniz. Bu sene gökyüzü size statü, statü, statü diye bağıracak. Normalde bu Haziran'dan sonra daha fazla etkiliyken siz yavaş yavaş bunu hissetmeye Ocak ayı itibariyle başlıyorsunuz. Hiç beklemediğiniz yerlerden paraların gelebileceği bu hafta miraslar olabilir, nafakalar olabilir. Bir yerlerde paralarınız takıldıysa bu paraların gelme şansı çok yüksek. Kariyer konularında zaten şanslısınız.
Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber ise bekar terazilerin aşk sezonları açılıyor. Aşkla ilgili konularda artık odağınız daha fazla ilişkileriniz oluyor. Çocukla ilgili konular gündeminizdeyse de bu alanda oldukça desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Artık bekar terazi kalmasın. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta yurt dışı bağlantılı işler konusunda oldukça şanslısınız. Eğer böyle vize falan çıkartacaksanız bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamak isterseniz oldukça destekleyici, bol bol seyahat edeceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Aşkla ilgili konularda bu yılın en şanslarından birisi olmanıza rağmen hele bu hafta var ya, gökyüzü diyor ki ben şunları birazcık kalp dağıtayım demiş. Yani öyle desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ve bu dönem tanıştığınız, flörtleştiğiniz insanlarla uzun ilişki yaşama şansınız var. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız çok destekleniyorsunuz. Ben bir hobi edineyim de yarın öbür gün bu işten para kazanayım diyorsanız bu haftayı mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Güneşin 4. evinize geçmesiyle beraber birazcık daha evde kalmak isteyebilirsiniz. Ailevi konulara odaklanabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu dönem bence daha çok içsel motivasyonlarınızın ne olduğunu ortaya çıkartıp biraz yurt dışına açılma vaktiniz gelmiş. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta gündem konunuz para konuları. Fakat bu para gelebilir, gidebilir. Yani gökyüzü diyor ki eğer diyor ödemelerini yapmadıysan ben bu paraları senden götürüyorum diyor. Ama sen diyor eğer ödemelerini yaptıysan hiç beklemediğin yerlerden sana para göndereceğim diyor. Çalışma ortamınızla ilgili desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş yerinizde başarılarınızdan söz ettireceksiniz gibi gözüküyor. Günlük rutin işlerinize çok fazlasıyla koşturacağınız bu dönemde o fatura senin, bu fatura benim diye sizi sokaklarda bol bol görebiliriz. Siz yaysınız zaten sevdiğiniz enerjilerdir. Fakat bu hafta mesela parayla ilgili bazı sıkıntılarınız varsa ailenizden destek almanız gerektiğini de gökyüzü bize bir kez daha hatırlatıyor. Dönüyoruz dolaşıyoruz, zaten onlara kavuşuyoruz biz ve bu dönem özellikle maddi konularda bir kriziniz varsa ya da hayatınızda çözemediğiniz bir problem varsa aradığınız çözüm ailenizdeymiş gibi gözüküyor. Hatta ben bekar bir yayım, artık evlenmek istiyorum, nereden bulacağım ben bunu diyorsanız bunun çözümü bile ailenizde. Yani bir yay gidip görücü usulü evlenir mi bilmiyorum ama şakadan hak diye ki bu sene bizi çok şaşırtacaksınız siz bu konularda aileniz vasıtasıyla birileriyle tanışabilirsiniz ya da böyle yakın çevrenizde, evinizin sağında solunda, konuda komşuda birileri olabilir sizin kısmetiniz olan. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber özellikle iletişim konularında parlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Adınızdan daha fazla söz ettireceksiniz. Kitap yazmak istiyorum, yaz. Sosyal medyaya girmek istiyorum, gir. Araba almak istiyorum, al. Kardeşimle problemimi çözmek istiyorum, çöz. İletişim konularında oldukça desteklendiğiniz bu süreçte birazcık fırsatlara açık olmanız gerektiğini de hatırlatmak istiyorum. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu haftanın gündem konusu ilişkiler, ilişkiler, ilişkiler. Bu aşk ilişkileri de olabilir ya da sizin sevdiğiniz gibi iş ilişkileri de olabilir. Ortaklı işlerin de gündeme gelebileceği bu haftada ama ben bu konuyu döndüreceğim, dolaştıracağım, aşka getireceğim. Çünkü aşk konusunda da sürpriz gelişmelere çok açık olduğunuz bir haftadan geçiyorsunuz. Ben arıyorum arıyorum bulamıyorum Tuğba'm diyenleriniz varsa aradığınız aşkın nerede olduğunu hemen söylüyorum. Yakın çevrenizde, Kardeşleriniz vasıtasıyla tanışabilirsiniz, kuzenleriniz vasıtasıyla tanışabilirsiniz, bir taşıtta tanışabilirsiniz, yolculuk esnasında tanışabilirsiniz, bir yere seyahate gidersiniz, orada tanışabilirsiniz. Yani aslında gökyüzü size tanışın diye böyle gökyüzünden sevgili atarken siz hala pıtı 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 iş yaparsanız gökyüzü size daha ne eylesin. Şimdi diyeceksiniz ki ben bir Oğlak burcuyum, aşk dedin, aşk dedin, aşk dedin, bak ben gerildim, benim para durumum ne olacak diyorsanız tabii ki Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle beraber maddi konularda da çok şanslı olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Bu hafta sizi haftanın en şanslısı ilan ediyorum. Aramızda kalsın. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, yeni bir iş, yeni bir evcil hayvan, yeni bir sorumluluk sizleri bekliyor Yengeç dolunayıyla beraber. Gündeminiz daha çok sorumluluklarınız olacak. İşle ilgili konularda başarılar elde edebileceğiniz bu haftada maddi konularda da oldukça destekleniyorsunuz. Hatta hayallerinizi gerçekleştirebilecek maddi konulara da sahipsiniz gibi gözüküyor. Sadece fırsatlara açık olmanız gerekiyor. Bu dönem biri size bir iş teklifi yaparsa ay yok ben yapamam, ben kovayım, konfor alanından çıkamam diye bahanelerle gelmiyorsunuz. Hemen fırsatları değerlendiriyorsunuz, tamam mı anneciğim? Aşk konularında biraz abartılı davranışlar sergileme potansiyeliniz var. Böyle love bombing, ghosting derler ya, hani böyle diyor yeni nesil diyor, böyle bir anda çok yükselip bir anda ortadan kaybolabilme riskiniz var. O yüzden bu hafta ilişki konusunda çok da güvenmiyorsanız kendinize söz verip başkalarının kalplerini kırmayın. Venüs-Satürn kavuşumu ikinci evinizde gerçekleşecek. Bu da parayla ilgili konularda kalıcı adımlar atabileceğiniz, kalıcı yatırımlar yapabileceğiniz bir sürece işaret eder ki bence bu sizin için oldukça destekleyici ve güzel. Ve hafta sonuna doğru Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle beraber iyi ki doğdunuz. Zodyak'ın en zekileri, en marjinalleri, en anarşistleri, en muhalifleri. Şaka bir yana gerçekten sizin zekanız dillere destan, bizim zekamız dillere. <laughs> Kova olarak hemen nemalanayım konudan. Şahane bir yıl dilerim hepinize. Bu sene maddi konularda çok şanslısınız, haberiniz olsun. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, öncelikle bir itirafta bulunacağım. Bu sene gökyüzü size gerçekten o kadar çok destek atıyor ki. Yani sağdan bakıyorum destek atıyor, soldan bakıyorum destek atıyor. Yengeç dolunayıyla beraber de aşk konularında çok desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Bu senenin tadını çıkartın. Bakın bu Satürn üstünüzden bir gidecek, sonra bir geri gelecek ama sonra tekrar gidecek. Bence çok çektiniz. Bu senede bunların ödüllerini alacaksınız. Özellikle aşk ilişkileriyle ilgili sıkıntılar yaşadıysanız bu hafta bunların gündemde olacağı bir sürece giriyorsunuz. Çocuk sahibi olmakla ilgili alanda da çok destekleniyorsunuz. Yeni bir hobi geliştirebilir, yeni bir spor alanına başlayabilirsiniz. Bu daha çok böyle yüzme gibi olur gibi gözüküyor ama çünkü yengeç ya böyle sulak bir şeyler olabilir. Arkadaş çevrenizle ilgili alanlarda bol bol destekleniyorsunuz. Bol bol geziyorsunuz, seyahat ediyorsunuz, destekleniyorsunuz. Bir tek ailevi konulara birazcık dikkat etmekte fayda var. Burada biraz abartılı davranışlar sergileyebilirsiniz. Evin sorumluluğunu fazlasıyla alabilirsiniz. Venüs-Satürn kavuşumu birinci evinizde gerçekleşeceği için bu süreçte aldığınız kararlar kalıcı ve uzun olabilir. İlişkilerle ilgili çok önemli ve çok ciddi adımlar atabilirsiniz. Güneşin Kova burcuna geçmesiyle beraber birazcık daha ruhsal konular, manevi konular ve şifa konularına yöneleceksiniz gibi geliyor.
Ama bu hafta aslında 2025'in fragmanı gibi olacak güzel yönleriyle. Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hepinize buraya kadar beni dinlediğiniz için saygıyla, sevgiyle selamlıyor ve çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olur, yorum yapar ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Haftaya görüşmek üzere.